Merhaba arkadaşlar. Bugün Öyküsü'yle birlikte denize geldik yine. Bugün Kuşadası'ndayız değil mi Öyküsü? En son Bodrum'daydık. Şimdi Kuşadası'na geldik arkadaşlar. Öyküsü görmüş olduğunuz gibi yine böyle inşaatla uğraşıyor. Tekrardan denizin ortasına havuz yapıyor. Öyküsü, o da çok güzel olmuş. Onu arkadaşların mı yaptı Öykü? Çok güzel olmuş. İçi su da olmuş değil mi Öykü? Ayaklarını mı yıkadın? Onun içine yıldızını koyalım mı? Yıldızın nerede? Poşette sanırım. Sen mi kalacaksın içinde Öyküsü? Hadi gel bunu o zaman kuleler yapalım kenarına. Arkadaşlar Öyküsü çok yoruldu ve meyve molası veriyor şu an. Öyküsü ne yiyorsun sen? Meyve elindeki ne? Hangi meyve o? Erik mi? Afiyet olsun aşkım. Bakayım başka ne varmış burada? Öyküsü karpuz da var. Karpuz yiyecek misin? Bana ver o zaman, ben yiyeceğim. Ben yiyeyim mi? Neden? Ben de yiyeyim ya. Sen bana neden vermiyorsun acaba? Öyküsü denizde yüzelim mi? Havuzun böyle kaldı. Bu havuz ne olacak Öyküsü? Böyle mi kalsın? Böyle mi kalsın? <laughs> Neden cevap vermiyorsun? Çok mu yoruldun? Senin bu göbüşün acıktı mı Öyküsü? Öykü Elsa elini böyle yapmış. Elsa da istiyor galiba. Elsa'ya da ver çabuk. Ona da ver hemen. Al Elsa'cığım. <laughs> Öyküsü, meyvelerini yedikten sonra kumdan kaleler yapalım mı? Tamam, birazdan kumdan kaleler yapacağız, tamam mı? Yemeyecek misin? Hadi gel kumdan kaleler yapalım. Hadi bak bunu doldur. Gel. Doldurduk. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sekiz mi? Dokuz, on yapacaktık ya. Vur üstüne, vur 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 vur. Büyük büyük vur Öyküsü. Yavaş Öyküsü, yavaş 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 yavaş. Şimdi çıkart bakalım. Öykü çok güzel oldu. Çok tatlı bir küçücük kumdan kale oldu bu. Bir tane de ben yapayım mı Öykü?
Yıldız yaparım.
Gel bir tane de ben yapayım.
Ben yıldız yapacağım.
Şöyle dolduruyorum arkadaşlar. Öyküsü'nün kalesinin yanına koyacağım hemen.
Anne karpuzu size.
Küçücük. Efendim?
Size.
Karpuz içeceği mi o da Öyküsü? Afiyet olsun Öyküsü. Yarasın da yarasın. Aferin aferin. <laughs> Hani bana, bana da bırak bari Öyküsü.
Arkadaşlar kumdan kalemize devam ediyoruz. Şimdi ben de yapacağım. Öyküsü o ne?
İki.
Bakayım, yap bakayım. Çıkar. Çok güzel oldu. Bak şimdi sana kumdan kale yapacağım ben de.
Benimkine basmışlar.
Bozmuşlar mı? Bir şey olmaz. Bak bir daha yapıyoruz.
Aman bir tane olsun.
Bak gel şuraya yapalım şimdi. Bir, iki. Elin acıdı mı?
Yok yok.
Öykünün eline geldi arkadaşlar. Şöyle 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 vuralım. Öykü biraz daha vuralım vuralım. Çıkartalım. Bir, iki, üç. Bak çok kötü oldu ya. Neden böyle oldu?
Benimki daha güzel oldu.
Arkadaşlar olmuyor. Kumdan kaleler olmuyor.
Arkadaşlar bak ben de bunu yapacağım.
Onu mu yapacaksın? O neydi Öyküsü? Kaplumbağa mı?
Evet.
Hadi yap bakayım kaplumbağayı. Bakalım kaplumbağayı çıkartabilecek misin oradan? Hadi yap Öyküsü. Aferin Öykü. Arkadaşlar bakar mısınız? Vur üstüne, vur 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 vur. Şimdi çıkar.
Yok.
Öyküsü dövüyorsun sen resmen kaplumbağayı.
Şimdi.
Çıkmadı mı? Şimdi arkadaşlar bakın havuzun içine su geliyor. Oldu mu? Çıkmıyor. O zaman ben bunu yapayım şimdi.
Çıktı.
Çıktı mı? <gasps> Çok güzel. Kaplumbağa yaptın Öyküsü. Aferin. Şöyle şunun içine koyalım.
Ben yaptım ama birazcık yapamadım.
Bu şekil. Şöyle. Bir saniye. Tekrardan bu şekil. Vurduk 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 vurduk.
Ben bunu yapacağım.
Oldu.
Anneminki neden oldu benimki olmadı?
Çok güzel oldu ama içinde bir şey var, çıkartalım.
O e, şey.
Yosun mu?
Evet.
Çok güzel oldu Öykü, bakar mısın?
Evet.
Bak su da havuzun içine doğru giriyor. Arkadaşlar havuzumuz sonunda doldu. Bak şimdi kaplumbağayı atacağız, içinde yüzecek. Bak Öykü su yüzüyor, gördün mü? Gördün mü, bozuldu mu?
Yenisini yaparım.
Yenisini mi yaparsın? Sen yaparsın. Gel boş ver. Bak kaplumbağa yüzüyor burada.
Hayır ben size yapacağım.
Şimdi orada ne yapıyorsun Öyküsü?
E, kamsınlar.
Orada da mı? Yorulmadın mı artık? Bak kaplumbağa nasıl yüzüyor Öyküsü, bakar mısın? Ya! <laughs> Dalgalar kaplumbağayı ters çevirdi.
Evet.
Çok güzel ya. Öyküsü ne yaptın? O öyle yarım mı kalacak şimdi?
Böyle
Öyküsü topa vur, yolla topu. Deniz topunu görüyor musun Öyküsü? Koş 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 koş. Nereye yolladın Öyküsü? Gel çabuk gel. Çocuğunmuş ya. Attık yollayıverdik. Öyküsü hadi gel. Bozuldu.
Sen odur.
Ama ben bilmiyordum hemen bozulacak. Biraz ıslatmamız lazım bence. Bak şimdi bunu dolduracağım ben Öyküsü.
Tamam o benim.
Sen de içine biraz su koyup getireceksin.
Anne dur.
Al bunu su doldur. Çabuk koş hadi, koş koş koş. Arkadaşlar Öyküsü su getirmeye gitti. Öyküsü oradan su getirecek. Ben de buradan bunu böyle dolduracağım. Öyküsü hadi suyu doldur getir. Ben de bunu dolduruyorum. Bunu dolduruyorum. Dolmak üzere.
Ben oraya sokmayacağım.
Doldu. Hayır hayır, buraya getir. Bunun içine dökmemiz lazımdı ama Öyküsü.
Anne kaplumbağayı ver.
Hadi bak şimdi kaplumbağayı vereyim mi? Al bakalım, kaplumbağayı yüzdür oradan. Öyküsü bak burası iyice doldu ama bak burada daha güzel yüzer kaplumbağa. Bak görüyor musun?
Ama kaplumbağa küçük bir.
Çok güzel olmuş orası. Öyküsü bunu biraz su katar mısın? Heh, şimdi bunun üstüne böyle su döktüm. Ters çeviriyorum. Öykü bak. Öykü.
Ama burada bir şey var.
Ne var? Ne var? İnanmıyorum, hava alıyor. Ne var? Senin elin.
Yok.
Öyküsü. Onu yapmayı nereden öğrendin?
Evet benden.
Aferin sana. Bak şimdi ben bunu kumdan bir kale yapacağım. Çok güzel olacak bu sefer. Çünkü ıslattık.
Arkadaşlar bakın.
Oldu. Bak sana dedim. Islatınca oluyor çünkü. Öykü kaplumbağan gidiyor, haberin olsun. Koş kaplumbağanı yakala. Koş koş koş. Al bak top geldi yine Öyküsü. <laughs> Öykü küçücük o. Hadi gel bakalım. Gel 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 gel. Gel bir tane daha yapalım mı kumdan kale?
Yaparım sen yap.
Sen ne yapacaksın? Havuz mu yapacaksın yine?
Evet. Kaplumbağaya ben gidiyorum.
Tamam. Arkadaşlar Öyküsü kule yapmaktan çok yoruldu. Ben artık dedi kule yapmayacağım dedi. Kaplumbağayı da yüzdürmeyeceğim dedi. Ben dedi meyve ve cips yiyeceğim dedi. Değil mi Öyküsü? Sen yoruldun mu?
Burada.
Çok mu yoruldun? Sabah geldiğimizden beri yüzüyorsun değil mi Öyküsü? Ne yiyorsun şimdi?
Muz.
Ne?
Muz.
Muz mu yedin? Afiyet olsun. Şimdi cips yiyorsun. Arkadaşlar Öyküsü çok yorulduğu için videoyu bıraktık biz. Yani kumla oynamayı bıraktık aslında. Böyle havuz yapmıştık çok güzel. Kaleler yapmıştık. Kaplumbağamızı yüzdürüyorduk. Ama Öyküsü vazgeçti. O yüzden biz de videonun sonuna geldik. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve tabii ki de yorum yapmayı unutmayın.
Hı.
Sizleri çok seviyoruz.
Teşekkür ederim.
Seviyoruz değil mi Öyküsü?
Evet.
Hoşçakalın.
Evet.